Ee, Mesut ne alıyoruz?
Şu an e, yeni bir kasa toplayacağız. E, yeni evimize geçerken yeni ekipmanlarla daha iyi videolar çekip size daha iyi sunumlar hazırlayabilmek için.
Hmm, peki ne? Bir bahsetsene donanımdan.
Şu an için bin altmış Nvidia ekran kartı.
Evet.
E, araştırmam sonucu baktığım e, Ryzen beş bin altı yüz X işlemci. Diğer ekipmanları da önerilere göre birleştirip iyi bir kasa toparlamaya çalışacağız.
Tamamlayacağız. Hadi bakalım.
Az önce topladığımız kasa ve Harun'la verdiğimiz karar sonucu e, V S on iki e, yetmiş beş ay monitörünü alıyoruz. Avaş'la arasına gidip çok gidip geldik. Ama görüntü olarak V S on iki bize daha tatmin edici bir görüntü verdi. Şimdi onu aldık. Kasaya doğru ilerliyoruz. Vakit gidiş vakti.
Ne oldu, yoruldun mu?
Yoruldum kanka, çok fena ya.
Kaç saattir buradasın?
beş saatten beri buradayız amına koyayım.
<laughs> Ayağın sakat, onu anlatsana.
Ayağım sakat. YouTube'dan takip edenler bilir zaten yayınlar katlandı. Yılbaşı akşamı talihsiz bir kaza geçirdik.
Üçüncü kattan aşağı düştük.
Sakat hayat, ayakla hizmet aşkı devam ediyor.
Sol ayak, sol ayağımız hala düzelmedi.
Hmm.
İşte topallaya topallaya geldik vatana. İşte reyondan reyona zıplıyoruz yani. Şunu mu alsak, bunu mu alsak.
Ulan kafada tasarladığında bir saat hallediyorduk hani Mesut.
Abi ben kafada takıp geldik, işte kasayı alırız, toplarız bir saat falan dedik. Abi imkansız bir şey. Buraya geliyorsun, mouse'u görüyorsun, mouse'a bakıyorsun. Alacağın ekran gelmeden önce kafanda vardı. Başka bir şey görüyorsun, vay amına koyayım bu daha iyi diyorsun. Tabii sonra fiyatına bakıyorsun. Fiyat seni bir şey yapıyor. Kulaklıklar desen ayrı bir şey.
yedi bin liralık sistem o zaman bu.
Oyunda yani yedi bin, yedi bin liraya topladık sistemi. Yani bütçemizin bir tık üstüne azıcık ama şu an iyi bir sistem topladık.
Her şey ne için?
Her şey sizler için. İzleyicilerim için.
Wow.
Aldık. Vatan bilgisayardan ayrılıyoruz arkadaşlar. Başka ne söyleyeyim baba? Allah hayırlı
Başka ne söylesin, hayırlı olsun kardeşim. Allah utandırmasın.
Ee, bugün topladığımız bilgisayarın açılım kısmına geldik. Ee, bugünkü vlogumuzda e, bilgisayarı şu an kendi evimde açacağım. Ancak ayın biri itibariyle Köy'de kuracağımız e, Gamers in the House evi için tekrardan bir vlog ve oradaki sistemi tanıtan bir video daha sizlerle olacak. E, bugün topladığımız sistem yaklaşık olarak yedi bin T L civarında tuttu. Şu an orta seviyenin bir tık üstünde, hani iyi denilebilecek bir sistem topladık. E, güncel oyunların gayet iyi bir şekilde oynayabilirsiniz. Aynı zamanda bu bilgisayarla e, yayıncılık yapmak isteyen arkadaşlar da bu miktarlara gayet iyi bir sistem toplayıp e, hedeflerine ulaşabilirler. Şimdi bilgisayarımızı açıyoruz arkadaşlar. Ahmet tut bakayım şunu alttan. Gelmiyor amına koyayım. Ananı avradını.
Vay, onlar yandan çıkıyormuş.
Kırdık diye çıkıyor baba, kırmasak çıkmazdı ki.
Ve canavar.
Vay canavar. Abi ben ters olmasam şaşardım. Ha doğru, dış görüntüsü. Baba dış görünüş falan da kasanın dış görünümünü görmemiştik alırken, seçerken. Gayet başarılı. Sade bir görüntüsü var. dört adet U S B girişi. Gayet güzel ya görüntüsü. Ekranımız da yirmi dört inç yüz kırk dört H S e, V F Sonic marka e, gamer monitörümüz. E, monitörü de yani A O C ile bayağı bir karşılaştırdık. Hani görüntü kalitesine vesaire baktık.
A O C ile kendi gözlemlediğimiz takdirde hani birçok yayıncının A O C kullandığını biliyoruz. Hani tavsiyeler A O C yönündeydi. Ancak e, alışveriş yapmaya gittiğimizde satış elemanının bize tavsiyesi yani gayet başarılı bir şekilde önerdi. Amerikan marka ViewSonic ve hani birçoğunuz bilirsiniz belki e, yayın sek-, yayın demeyeyim de görsel sektöre e, projektörle giren ViewSonic hani kaliteli bir marka. Hani bunu zaten kendim kullandıkça fark edeceğim bir şey yapıyorum, sezinliyorum. H D M I girişi var. Ayrıca bir şey daha vardı lan bunda. Ne vardı abi? Ne diyorlardı onu? V G A mı? Evet, V G A girişi aynı zamanda.
Bir de Ultra H D bilmem ne kablosu varmış.
Bir de Ultra H D bilmem ne kablosu varmış arkadaşlar. <laughs> Abi bunlar niye bu kadar koyuyorlar bilmiyorum ama. Boyut olarak gayet başarılı, altmış santim. İnceliği falan da gayet iyi. Aynı zamanda bir özelliği daha var. Ee, kendinden göz yormayan mavi, e, yeşil ışık ayarı mı deniyor artık hani bilmiyorum.
Mavi.
Ee, o kendi özellikleri arasında hani saatlerce bilgisayar başında oturan bizler için göz yormaması gayet başarılı bir özellik. Mesela A O C'de onu fark ettim. A O C markasında. Renkler daha doygundu ama böyle göz yoruyordu yani belli bir dakikadan sonra göz yoruyordu. Arkadaşlar size bir de bilgisayarın, e, parçalarından, e, donanım özelliklerinden bahsedeyim. M S I GeForce bin altmış ekran kartımız var. A M D Ryzen yedi bin yedi yüz X işlemcimiz var. Şu işlemci, e, forumlarda ve internetten yaptığım araştırmalar sonucu, e, Intel'den fiyat olarak daha iyi ve hani daha yani birebir performansı vereceğini söylüyor ama daha üstün olduğunu söyleyen forumlar da var. Denemedim. Daha önce kullanmadım. E, kullanacağım. Eğer memnun kalırsam sizlere de tavsiye ederim. M S I Gaming Plus X üç yüz yetmiş anakartımız var. Aynı zamanda on altı gigabayt RAM, üç yüz elli altı gigabayt S S D, bir terabayt e, hard diskimiz var.
Onlar nerede?
Onlar kasanın içinde.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar bilgisayarımızı tanıttık. E, bu sistemle sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmek için, daha güzel yayınlar yapabilmek için, e, biz çaba sarf edeceğiz. Sizden de destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı beklem unutmayın amına koyayım işte. <laughs>